Anya Forger muhtemelen anime izleyen herkesin tanıdığı bir isim. Tatlılığıyla çok kısa sürede en ünlü anime karakterlerinden birisine dönüştü. Spy Family animesinin bu kadar popüler olmasının belki de en büyük sebebi Loid ve Yor Forger tarafından evlat edinildikten sonra Ostania'nın en prestijli okulu olan Eden Koleji'nde okumaya başlayan, öncesinde bilinmeyen bir organizasyonun deneylerinin kurbanı olmuş bu küçük telepat kız. Bu videoda sizlere Anya hakkında muhtemelen bilmediğiniz yedi gerçekten bahsedeceğiz. Videoya başlamadan önce açıklama kısmından aktif olduğumuz diğer platformlara da ulaşabileceğinizi hatırlatmak isterim. Ayrıca içeriklerimizin devamlılığı için kanala abone olup videoyu beğenirseniz de çok memnun kalırız. İyi seyirler. Anya'nın ismi aslında Slav dillerinde lütuf, iyilik anlamına gelen Anna isminin değiştirilmiş halidir. Mangaka Tatsuya Endo aslında Anya'nın ismini başlarda Anya olarak düşünmüştü. Bu yüzden manganın önceki bölümlerinin bazılarının arka planında genellikle bu şekilde yazılmıştır. Hatta Anya'nın yatak odasının girişinde bile ismi bu şekilde yazılıdır. Anya'nın en sevdiği şeyler Kimera bebeği, fıstıklar, casus çizgi filmleri, susturuculu tabancalar, bombalar, kaleler, penguenler, okul üniforması, Loid, Yor ve Becky'dir. Anya yemek konusunda oldukça seçici bir çocuktur. Sevdiği yiyeceklerden bazıları kek, fıstık ve Hamburg bifteğidir. Ama özellikle havuçtan nefret eder. Anya bazı şekerlerin kutularının içinden çıkan ekstra hediye oyuncakları sever ve istediği oyuncağı elde etmek için kutuları telepati yoluyla okumaya çalışır. Anya'nın tasarımı Tatsuya Endo'nun Spy Family'den önce yazdığı One Shot mangası Rengoku no Ash'teki bir karakter olan Ash'ten uyarlanmıştır. Hatta ilk taslaklarda görüldüğü üzere Anya'nın başlangıçta daha yaşlı ve daha uzun olması planlanmıştı. İfadesi de şu anki çocuksu halinden ziyade çok daha ciddi veya mesafeli görünüyordu. Anya'nın eski kod adı Denek sıfır sıfır yedi, kurgusal film karakteri James Bond'a ve onun kod numarası sıfır sıfır yediye bir göndermedir. Anya'nın eski laboratuvarındaki bilim adamları tarafından tutulma olarak adlandırılan bir fenomen yüzünden Anya'nın telepatik yetenekleri yeni ay sırasında geçici olarak devre dışı kalır. Bugünlük Anya'dan ve bizden bu kadar. Daha fazla anime içeriği için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Spy Family videoların devamını istiyorsanız yorumlarda bize bunu belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.